Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bugün çok güzel bir kek yapacağız arkadaşlar. Onun için önce kekimizden şurada yumurtam var. üç tane yumurtamı kırıyorum. Evet, yumurtamı kırdıktan sonra burada bir bardak toz şekeri alacağım. Toz şekerimi ilave edeceğim arkadaşlar. Evet, toz şekerimi ilave ediyorum. Önce toz şekerimle yumurtayı şöyle bir çırpıyorum. Sütümü koyuyorum. Sütümü koyduktan sonra yarım bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. İlave ettikten sonra burada hemen unumu alıyorum. Biliyorsunuz hemen unumu yanıma çekiyorum. Aşağı yukarı bardakla şöyle böyle, bu bardağım benim iki yüz gram geliyor. iki yüz gram bardakla şöyle böyle hemen hemen üç bardak un ilave ediyorum. Unu tabii ki kontrollü koyuyoruz. Unumu hazırladım buraya. Bunu yedirdikten sonra onu da koyacağım. Ve bu arada ben zerdeçalı çok sevdiğim için bütün keklerimde, börek içlerimde kullanıyorum. Şöyle hemen yani bir tatlı kaşığı dolu dolu zerdeçal. Çok da yakışıyor, çok da güzel oluyor. Bu biraz dar geldi galiba. Küçük almışım. Farkında olmadan hemen kabımı değiştireceğim arkadaşlar.
Evet, geldim geldim. Geldim. Şimdi kabımı hemen değiştiriyorum. Büyük diye küçüğü almışım. Kusura bakmayın. Evet, tekrar şimdi yine unumu ilave ediyorum. Evet, şimdi kabartma tozumla vanilyamı ilave atacağım. Unumun üzerine ilave ediyorum. Evet, tekrar yine büyük bir çorba kaşığı şeklinde olan ölçümle ilave ediyorum. Aşağı yukarı üç buçuk bardakla un ilave etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akışkan çok güzel, rengi de çok güzel oldu. Zerdeçal çok yakışıyor. Evet, bu şimdi burada dururken arkadaşlar, şimdi benim şurada elmam vardı. Elmamı kestim. Kek kalıbımı yağladım. Şimdi elmamın içine döşeyeceğim. Şöyle elmamın kenarlarına şöyle koyuyoruz. Harcı dökmeden önce çerçeve yapıyoruz elmayla.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok sevdiğim bir tarifim. Ama muhakkak zerdeçalı yapın, bak deneyin. Çok güzel, çok sağlıklı bir kek oluyor. Yani zerdeçal o şekerini, o keskinliğini kesiyor. Evet arkadaşlar, bak koydum. Tabii ki döşedim. Şuradan hemen bir kaşık alacağım. Kaşığımla hemen bir sıyıracağım arkadaşlar. Ziyan etmek istemiyorum. Tek damlasına kadar almak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. yüz seksen derecede şimdi atıyorum. otuz dakika. Ayarladım zaten ben fırınımı önceden yaktım. Evet. Şimdi sunumda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kekimi çıkarttım fırından. Evet boşan gördüğünüz gibi çok güzel besleyici bir kek yaptım. Kekimizi nasıl yapmıştık? Yumurta, un ve zerdeçalla yapmıştık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Kenarlarını elmalarla beslemiştim. Gayet güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, kesiyorum şimdi. Zerdeçal hem sindirimi kolaylaştırır arkadaşlar, bütün ödemi attırır. Evet arkadaşlar, buyurun. Mis gibi bir kek oldu. Sürekli ben yapıyorum. Evet arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Başka bir tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın çok güzel diyet salata tarifleri vereceğim. Rengarenk, çok güzel. Hoşça kalın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hepinizi öpüyorum.